Merhaba, Koçluk Yolculuğu podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast serimizde sizlerle iş koçluğuna ve liderliğe dair çeşitli bilgiler ve deneyimler paylaşacağız. Koçluk ve liderlik nedir? Nasıl koç ve lider olunur? Koçluk alanlar neleri fark ettiler ve benzeri soruların cevaplarını merak ediyorsanız deneyimli kişilerden bu konuları öğrenmek için bize katılın.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün yepyeni bir podcastle karşınızdayız. Bugün burada sevgili Aysun'la birlikteyiz. Koçluk nedir? Neden koçluk eğitimi alınması gerekir? Peki bu eğitimi aldığımızda ne olacak? Sonrasında neler oluyor gibi aslında koçlukla ilgili insanların merak ettiği konuları podcast'te konuşmak istiyoruz. Artık Türkiye'de de binlerce insan podcast dinliyor, merakla takip ediyor. Biz de doğru bilgileri paylaşalım. Bu bilgileri aktarırken keyifli sohbetler yapalım istedik. Evet Aysun, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bu yeni programımızda birlikte konuşacağız bugün. Onun öncesinde ben biraz bahsetmek istiyorum biz neler yapıyoruz.
Tabii, tabii.
Öncelikle BuCo Akademi olarak bizim adımızın açılımı Business Coaching Akademi.
Hı.
İş dünyasına koçluk eğitimleri, liderlik eğitimleri, takım koçluğu, executive coaching gibi konularda hizmetler sağlıyoruz. Ve koç yetiştiriyoruz. Bir taraftan koçluk yapıyoruz, bir taraftan koçlar yetiştiriyoruz, iş koçları yetiştiriyoruz. ICF onaylı koçluk programımızla. Evet, biraz bunlardan hani bahsedeceğiz.
Ben de onlardan birisiyim.
Evet, sen de onlardan birisin.
<laughs>
Koç oldun, koçluk yapıyorsun.
Evet, evet, evet.
Evet, ben sana biraz sözü vermek istiyorum.
Evet, evet. Evet, çok güzel. Bu podcast'i birlikte yapabildiğimiz için ben de çok mutluyum. Gerçekten podcast'in gücüne de çok inananlardanım. Yıllardır podcast dinleyicisi bir kişi olarak. Ne kadar çok kişiye koçluğu bu mesleğe dair olsun ya da kendi iş alanlarında, çevresinde kullanabilecekleri konular olsun duyurabilirsek, yayabilirsek ne mutlu bize. Şimdi ben biraz neden ben koçluk istedim, nasıl oldu bunlardan bahsedeyim istersen. Sonra biraz BuCo'dan da bahsederiz.
Tabii olur, memnuniyetle. Bu arada ben tabii kendimi biraz tanıtayım.
Evet, iyi olur.
<laughs> Belki tanımayanlar vardır.
<laughs>
Onlarla tanıtayım. Adım Tuna Aktuna.
Evet.
Ben profesyonel bir koçum. Business Coaching Akademi'nin, yani BuCo Akademi'nin kurucu ortaklarındanım. Koçluk yapıyorum. Koçluk programları tasarlıyorum.
Sevgili ortağım Uğur İsmet Emiroğlu ile birlikte BuCo Akademi'yi kurduk. Hem koç yetiştiriyoruz hem koçluk yapıyoruz. Aslında tam koçluk dünyasının içerisindeyiz. Liderlik gelişim programları tasarlıyoruz, uyguluyoruz. Ve bunu şirketlerde bir kültür olarak devam etmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. 25 yılı aşkın bir iş hayatım oldu benim de. Oldu derken devam ediyor tabii. Yani 25 yılı aşmıştır. Aşağı yukarı koçluk hayatımda da 3000 saatin üzerinde executive coaching deneyimim var. Bizim koçluk camiasında böyle saatlerle bahsediliyor.
Evet.
Tutkulu bir tenis oyuncusuyum. Tutkulu bir tenis severim. Spor yapmayı çok severim. Ailesine bağlı. Yaşamı seven, doğayı seven, doğada olmayı seven ve koçlarla bir arada olmayı seven, fayda sağlamayı seven, paylaşmayı seven, ömür boyu öğrenmeye inanan ve öğrenme sevdalısı birisiyim diye kendimi tanıtmak istedim.
Harika. Evet. Tenis ve koçluk bir arada. Yani Timothy Gallwey'in <laughs> kitabı ve eğitimde gördüklerimiz aklıma geldi. Gerçekten çok ilham verici diyeyim. Ben de Aysun Şenocak. Ben de biraz bahsedeyim. Şimdi benim de 25 yıllık bir iş hayatım oldu. Halen devam ediyor. Artık profesyonel koç olarak devam etmek istiyorum. İşte 2020 pandemi başlarında böyle işten ayrıldım, ne yapayım işte diye böyle sanki ben şöyle bir metaforla tanımlıyorum. Hani tırtıl kozasını örmüş, kozanın içinde bekler ya böyle, bir de zaten hep evlerdeyiz, bekliyoruz vesaire. Bir şeyler olacak yani o kozadan çıkıp bir kelebeğe dönüşeceğim ama ne zaman, yani içimde bir şey var ama ne yapacağımı bilmiyorum, ne zaman olacağımı bilmiyorum. Derken çok yakın bir arkadaşım Aysun dedi, sen uzun yıllar çalıştın, iş tecrüben var, yöneticilik tecrüben var, insanları dinlemeyi seversin, problem çözmeyi seversin, neden koç olmuyorsun? Aa, dedim, böyle bir anda gerçekten benim böyle bir bomba gibi düştü gündemime. Fakat tabii ben çalıştığım dönemlerde mentörlük aldım. Hani o kavramın daha farklı da bir şey olduğunu, bir eğitim alınması gerektiğini de biliyorum. Ne yapayım? İşte araştırmalara başladım. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun, bu konuda eğitim programları veren akademileri araştırdım, ekolleri araştırdım. Hatta webinarlara katıldım. Sonra katıldığım hatta bir webinarda birisi ki bu hem koçluk programına katılmış olanlar vardı, hem de bu programı benim gibi araştıranlar vardı. Böyle odaları ayırmışlardı. Bir tanesi dedi ki bana, sen koçluk aldın mı kendin dedi.
Yo, almadım ben dedim. İstersen sen bir koçluk al, ona göre bir karar ver dedi ve yine bende bir böyle bir şey oldu. Bunun üzerine 3 ay kadar bir koçlukta aldım kendim. Ondan sonra BuCo Akademi'nin hocalarından olan Bozkurt'la tanıştım. Çok yakın bir arkadaşım sayesinde. O bana sağ olsun uzun uzun anlattı. Koçluk nedir, neler yapılabilir. Ve ondan sonra da BuCo Akademi'nin eğitim programını söyledi. Hatta onun da orada hocalardan bir tanesi olduğunu öğrendim. Çok sevindim ve seninle tanıştım. <laughs> Uğur'la tanıştım, Beyza'yla tanıştım ve gerçekten programa başladım. Bu şekilde bir yolculuğum oldu.
Evet, çok güzel. Aslında o kadar güzel metaforla anlattın ki böyle içine girdim o metaforun, böyle ben de ilerledim.
Evet, evet, evet.
Programla ilgili ben biraz bilgi vereyim Aysun istersen.
Olur, olur.
Şimdi tabii bizim bu programdaki amacımız öncelikle Uluslararası Koçluk Federasyonu, açılımı International Coach Federation. Orada standartları var. Belli bir akreditasyon süresi var ve akreditasyon kuralları var. Biz akreditasyon kurallarına uygun olarak bir koç yetiştirme programı hazırladık. Bunun akreditasyonunu aldık. 82 saatlik bir program ve bu programdan mezun olduğunuz zaman zaten koç olabiliyorsunuz. Yani global olarak da bunu yapabiliyorsunuz. Türkiye'de de yapabiliyorsunuz. Zaten Türkiye'de de Haziran 2013'te koçluk meslek olarak kabul edildi. ICF'in de dünyada 56 bin üyesi var şu anda. Türkiye'de de yaklaşık 500'e yakın üyesi var ICF'in. Bu eğitimden sonra da programdan sonra da ICF üyesi bir koç olarak ister yurt dışında ister yurt içinde bu mesleği yapabilirsiniz. Etik kurallara uygun olarak, güncellenmiş yetkinliklere uygun olarak. Bizim programımız da güncellenmiş yetkinliklere göre yapılmış bir program. Ve iş dünyasına uygun bir program. Neden iş dünyası? Hani ben onu kendi kendime cevaplayayım. Şundan dolayı iş dünyası. Çünkü iş dünyası oldukça yoğun, stresin çok fazla olduğu, insanların iletişimlerinin çok önemli olduğu bir dünya. Ve orada bu ilişkileri yönetmek, işi yönetmek, en önemlisi kendimizi yönetmek aslında çok önemli bir hale geldi. O yüzden bizim programımız öncelikle kendimizi yönetmek üzere bir program, farkındalık dolu bir program. İçerisinde iş dünyasına hitap eden birçok tool var. Aslında yine bize hitap ediyor. Yani hepimiz insan insana hitap ediyor ama bunu yaparken de hep bizim vakalarımız, örneklerimiz mini MBA gibi iş dünyası üzerinden gidiyor. Kendi modelimiz var, Anna modeli. Onun üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Aslında yaptığımız şey interaktif, insanların keyif alabilecekleri, İşten sonra hani aman bir de bu eğitim mi var, işte nasıl yapacağım falan kaygısı olmadan gelip keyifle öğrenebilecekleri bir ortam yaratmak. Biz kolaylaştırıcıyız aslında. Bir şey öğretmekten çok deneyimlemelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
O ortamda insanları buluşturmaya çalışıyoruz. Tabii katılımcılardan birkaç küçük ricamız var. Birincisi en az 5 yıllık bir iş tecrübesi istiyoruz. Çünkü program gerçekten birazcık tecrübe istiyor.
Evet.
İçindeki tool'ların kullanılması veya işte bazı konuların projeler yapılıyor.
Evet.
Çünkü bol bol proje yapılıyor bizim programımızda. Oralarda biraz iş tecrübesi istiyoruz. Ve programa devam istiyoruz tabii yani çünkü niye geliyoruz? Buradan keyif alın. Cebinizde ne var diye her seferinde soruyoruz ve o cebinizdekileri paylaşmanızı istiyoruz. Çok önemli çünkü ne öğrendiğimiz, ne paylaştığımız, cebimizde neyle ayrıldığımız, hangi bilgilerle ayrıldığımız bizim için çok önemli. Bununla ilgili çok konuşabilirim Aysun ama ben sana sözü bırakmak istiyorum. Sen neler deneyimledin?
Aynen, ben de Aynen, ben de biraz yaşadım böyle. Ben şimdi masanın diğer tarafını öğrenci olarak anlatayım. Evet, gerçekten çok samimi bir ortam, iş ortamından gelen kişiler var. Online olması çok güzeldi benim için. Şimdi orada da bir anekdot anlatayım. Başlangıç tarihi benim 27 Kasım 2021'di. Ve o gün oğlumun 16. yaş günü. Ve biz ailecek dışarıda işte akrabalar falan bir araya gelerek bir doğum günü kutlaması yapacağız. İşte 16 yaş ve o gün başlıyor. Yani dedim hani bu kadar mı olur? Ben böyle bir işe girdim. Aylarca araştırma yaptım ve tam o gün. Fakat orada hem ailem hem sağ olsun oğlum, beni eşim aynı zamanda çok desteklediler. Oğlum dedi ki anne dedi bu eğitim senin için çok önemli. Nasılsa hep birlikteyiz. Doğum günümü akşam da kutlayabiliriz, yarın da kutlayabiliriz. Sen lütfen eğitimine katıl. Şimdi öyle deyince şunu fark ettim. İnsan bir şeyi çok istediği zaman önüne engeller çıksa dahi mutlaka onları çözecek bir yollar buluyor ve o yol kapılar açılıyor. Ben de böyle bir tarihte başladım. Güzel oldu yani benim için güzel bir anı oldu ve önemi oldu. Şimdi ilk katıldığım andan itibaren şunu hissettim. Katılımcılar çok o anda, yani ilk bağlandık, işte birbirimizi tanıttık. Bir defa çok o andalardı. Yani hepsinde biraz tabii meraklar vardı. Acaba ben ne yapacağım, bu eğitim nasıl olacak? Fakat şunu hissedebiliyordum. Herkes oraya kendisini geliştirmeye gelmiş. İş ortamında farkındalıkların artması, işte gerek kendi çalışanları olsun, eş düzey yönetici arkadaşlar olsun, kendi yöneticileri olsun. Ben nasıl daha iyi bir koç lider olabilirim? Kendimle ilgili iç motivasyonumu nasıl arttırabilirim? Neler yapabilirim? Hem kendime hem başkalarına nasıl katkıda bulunabilirim? Yani bunu gerçekten konuşmalarda hissettim. Çok keyifli bir programdı. Böyle bekliyordum hani bir sonraki modül <laughs> neler olacak. Birbirimize çok güzel pratikler yaptık.
Araçlar çok iyiydi. Tabii ki bir koçlukta yapılandırılmış bir ortam var ama bu ortamı da gerçekten hissederek, anlayarak, dinleyerek bu yolculuğu yapabilmek çok çok önemli. Topluluk da çok önemli. Herkesin enerjisi çok birbiriyle tuttu bence.
<laughs>
O yüzden çok keyifli bir eğitim oldu.
Evet, şimdi ben de düşünüyorum, eğitim zamanları keyifliydi.
Evet, evet,
Pandemi döneminde özellikle bazı arkadaşlarımız işte hasta oldu, hasta yatağından bağlananlar oldu veya karantinada olanlar oldu, ayrı odadan bağlananlar oldu.
evet, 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 evet,
Online kolay değil. İnsanlara biraz zorlayıcı gibi görünüyor ama işte oradaki insanların enerjisi, insanların birbirini desteklemesi, birlikte öğrenmeyi, deneyimlemeyi istemek, merak, bunların hepsi programı gerçekten çok keyifli hale getirmişti.
evet, evet.
Peki mesela özetle mesela 3 kelimede anlatıyor olsan, hani ne demek istersin? Programla ilgili 3 kelimede bunu anlatıyor olsan ne hissettin? Nasıl bir açıklama olur?
Yani programda gerçekten çok fazla bilgi vardı. Yani teknik bilgi de vardı, deneyim vardı ama tutku, cesaret, adanmışlık. Yani benim bu üç kelime gerçekten beynime kazındı. Bunu her modülde yani sen söylüyordun, katılımcı arkadaşlar söylüyordu. Çünkü insan tutkuyla bir şey yaptığı zaman da cesaret geliyor. O cesaret bir adanmışlığa yol açıyor. Bunu yaşamak lazım. Yani ben ne kadar burada işte anlamı metodunu anlatsam ya da diğer araçları anlatsam, yaşanmadıkça, pratik yapılmadıkça gerçekten bu kalıyor. Ama bu üç kelime yani aslında <laughs> biraz cevabı uzattım ama ufak bir şey daha söyleyeceğim. Bu online görüşme online oldu ama sonrasında biz görüştük yine katılımcılarla.
Tabii tabii.
O da çok keyifliydi. Yani online'da çok güzel bir ortamda birbirimizi tanışıyoruz ama yüz yüze gelip de daha sonrasında bu deneyimleri paylaşmak, birbirimize tanışmak o da ayrı bir heyecandı. Çok güzel dostluklar da kazandım bu sayede.
Evet, yani program sonrası içinde BuCo Community var.
Evet, evet.
Aslında BuCo Community'yi ben senden dinlemek isterim. Nasıl bir community bu BuCo Community?
Peki, şimdi eğitimde zaten biz kaynaşmıştık eğitimdekilerle. Sonradan daha önce ben ikinci gruptum. Şimdiye kadar 4 grup olan tüm eğitime katılan tüm arkadaşlar hep birlikte bir topluluk oluşturduk. BuCo Community. BuCo Community'yi yönetenler de yine kendi içimizden arkadaşlar. Şu anda birbirimizle irtibat halindeyiz, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Ne bileyim bu bir işte kitap olabilir, okuduğumuz, önerdiğimiz ya da başka bir konu olabilir.
Dolayısıyla bu güzel bir topluluğun bir parçası olduğum için de çok mutluyum. İşte bir araya geliyoruz. 2 defa bir araya geldik. Bir kahvaltı oldu, bir akşam yemeği oldu. Yani aynı yolda ilerleyen kişilerle bir araya gelip tecrübelerimizi paylaşmak, bundan sonraki dönemde neler yapabiliriz? Bir sürü fikirler uçuşuyor. <laughs> Eminim çok güzel paylaşımlar olacak.
Evet, ben de BuCo Community'nin hani doğal üyesi olarak çok memnunum.
Evet, evet, evet.
O kadar yani büyük bir zenginlik ki o kadar insanla tanışmak, sohbetler etmek, koçluk dilinde konuşmak, birbirini anlamak, yaklaşımların o düzeyde olması, gerçekten anlamak için dinlemek.
Evet, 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 evet. Aynen. Evet, evet.
Bu önemli. Birbirimize geri bildirim verebiliyor olmak, birbirimize takdir verebiliyor olmak.
Evet, evet.
Bunların hepsi gerçekten önemli. O topluluk içerisinde yaşadığımız tabii çok anekdot var ama hiç unutamayacağım bir tanesi şu. Online yine eğitimlerden sonra bir işte kahvaltıda biz bütün o diploma törenlerini kahvaltıda yapıyoruz. Bütün mezunlar da geliyor.
Evet, evet, evet.
İşte yeni mezunlarımızın işte törenini yapıyoruz falan. İnsanlar birbirini gördüğü zaman bir şu mesela diyaloğu duydum. Tahmin ettiğimden daha uzunmuşsun.
Evet.
Ya da aa siz ne kadar zayıfmışsınız. Ekranda biraz aslında kilolu görünüyordunuz falan. Hani bunlar da var yani.
Evet, evet, evet.
Gerçekten şimdi bu pandemi sonrası bunları yaşadık.
Aynen.
Tabii şu da çok ilginç. Mesela ya ben seni mesela hani sanki yıllardır tanıyor gibiyim.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Çok duyduğumuz.
Yani hemen bir samimi ortam oluyor <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet, tabii o birlikte yaptığımız çalışmalar, hani breakout room'larda işte yaptığımız çalışmalar falan.
Tabii.
Çok keyifli gerçekten. Peki bundan sonrası için hani neler yapıyorsun Aysun? Şu an neler yapıyorsun? Bundan sonra neler yapacaksın?
Bundan sonra.
Hedeflerin neler?
Şimdi ben hani biraz önce demiştim ya tırtıl, koza, kelebek.
Evet, evet.
Yani aslında kendimi kelebek gibi hissediyorum. Şu anda <laughs> kelebek oldum. <laughs> Ama tabii ki yolculuğum uzun ve çok da keyif alıyorum. Ben programdan sonra hemen aksiyona geçeyim, hemen başlayayım koçluk pratiklerine dedim. Sağ olsun yine bu komünitedeki arkadaşlarla birlikte başladım. Şu anda koçluk yapıyorum, profesyonel koçluk. Yurt dışı, yurt içi danışanlarım var. Ondan dolayı da çok mutluyum. Tabii ICF'e üye oldum, ICF Türkiye'ye. Çünkü ICF Türkiye'ye üye olunca avantajlarından haberdardım. Zaten bunda eğitimde de bahsetmiştik.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi gönüllü projelerde yer alacağım. Hatta senin de <laughs> başlattığın <laughs> 10.000 genç meşale kariyer koçluğu.
Hangi gönüllü projelerde yer alıyorsun? <laughs> Hı hı.
Dolayısıyla orada görev alacağım için de çok heyecanlıyım. Çünkü koçluğun aynı zamanda sosyal sorumluluk tarafı da var. Evet, tabii ki bir meslek. Aynı zamanda birilerine, gençlere olsun, başka insanlara faydalı olacağımı düşünmek de beni çok heyecanlandırıyor. Dolayısıyla şu anda böyle bir yolculuk içindeyim.
Çok güzel. Şimdi tabii Türkiye Eğitim Derneği ile ICF arasında, ICF Türkiye arasında yapılan 10.000 Genç Meşale Daha Aydınlık Türkiye projesinin kariyer koçluğu tarafı gerçekten çok kıymetli.
Evet, evet. Evet, evet. Gençler de olunca işin içinde daha heyecanlı oluyor, evet.
Gençler var tabii ki, tabii ki. Yani ben biraz projeden bahsetmek istiyorum aslında çünkü ne zaman bu gönüllü projeden bahsetsem çok heyecanlanıyorum.
Hı
İşte şu an 6. dönemi başladı projenin.
hı. Hı hı.
İşte ilk zamanlar biz sevgili Esra Altun'la birlikte bu projenin tasarımını yaptık, hayalini kurduk ve işte sözleşmeler yapıldı Türk Eğitim Derneği ile ICF Türkiye arasında zorlu bir süreçti.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında tasarımlar yaptık. Hatta BuCo Akademi'nin kuruluşunda 10.000 Genç Meşale projesi çok önemlidir. Çünkü biz sevgili Uğur İsmet Demiroğlu'yla orada çok yoğun çalıştık.
Hı. Çok yoğun, harika.
Ve işte o takım koçluğu tasarımları olsun, executive coaching tasarımları olsun birlikte çok çalıştık.
Evet.
Ve sonrasında bizim dostumuz ilerledi ve sonrasında şirketi kurmuştuk. O yüzden 10.000 Genç Meşale Daha Aydınlık Türkiye'nin BuCo Akademi için önemi çok fazla.
Çok büyük, evet.
O projede tabii biz yüzlerce öğrenciye koçluk yaptık. Hem takım koçluğu yaptık hem kariyer koçluğu yaptık. Şu anda da yine yüzlerce koç, yani projenin toplamına baktığınız zaman yüzlerce koç da bu projeye destek oldu, gönüllü olarak.
Projenin içinde. Muhteşem.
Hepsi çok değerli insanlar. Hepsi ICF Türkiye'nin üyesi ve oldukça tecrübeli insanlar. Kariyerlerinde çok iyi yerlere gelmiş, sonrasında koçluk yapan veya işte hem koçluk yapan hem kariyerini devam ettiren insanlar.
Kariyer.
Gerçekten o proje çok özel bir proje. Orada tam eğitim burslu öğrencilere yapılıyor bu gönüllü koçluk projesi.
Öğrenciler.
Yapılandırılmış projedir. Aynı zamanda ICF'ten de ödül aldı. Bu da tabii 2020 yılında ödül aldı.
Evet.
ICF Global'den topluma fayda sağlayan, öğrencilere fayda sağlayan ödülünü aldı.
Faydası.
3 proje portfolyo olarak aldı bu ödülü. Biri Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nin kadınlara yapılan, ICF Türkiye tarafından yapılan kadınlara yapılan bir projesi.
Hı hı. Yapın.
Bir taraftan ÖRAV'a yapılan, öğretmenlere yapılan bir gönüllü proje ve öğrencilere yapılan bir proje.
Hı.
10.000 Genç Meşale projesi. Üçlü bir portfolyoyla başvuru yapılmıştı ve Türkiye'ye gelmişti ödül. Tek bir ülkeye veriliyor portfolyo ödülü ve Türkiye'ye gelmişti 2020 Nisan'da.
Hı.
Tabii çok gurur duyduk.
Evet.
Bunu bütün koçlar kutladık. Düşünsene, gönüllü proje yapıyorsun.
Evet.
Birçok insana, gençlerimize fayda sağlıyorsun, bir de üzerine ödül alıyorsun. Tüm koçluk camiasından biz bu ödülü zaten hediye ettik ve dedik ki tüm meslektaşlarımızla gurur duyuyoruz.
Evet.
Bu işte emeği geçen herkes eşit paydaya sahiptir. Neyse, böyle çok anlatırım ben bu projeyi, çok anlamlı bir proje.
Çok anlamlı, çok anlamlı. Evet, evet, evet.
Katıldığın için tebrik ederim Aysun.
Evet, ben de çok mutlu oldum.
Gerçekten seni o projede görmek çok güzel. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir adım atmışsın.
Çok teşekkürler. Ben de evet, yani özellikle bu sosyal projelere çok katılmak istiyordum. ICF Türkiye'de bu fırsatı verdiği için ben de onlara teşekkür ederim.
Peki bundan sonra neler düşünüyorsun?
Şimdi aslında ben yine BuCo Community içerisinde de aktif olarak bundan sonra katılacak, BuCo Akademi içerisinde de yine aktif olarak bundan sonra katılacak arkadaşlara diyeyim ya da çalışanlara destek olmak istiyorum. Koçluğa devam etmek istiyorum. Yani kimler katılabilir? Gerçekten iş hayatında olan, 5 yıllık iş hayatı olan herkes, gerek kendisi, gerek çalışanları, yöneticileri, herkesle birlikte bir takım koçluğundan bahsettim mesela. Hani gerçekten bu takım çalışmalarında ilerlemek isteyen herkes bu programa katılabilir. Ben çok faydasını gördüğüm için ve inanarak söylüyorum. Dolayısıyla bundan sonra da yine yolculuğa devam ve tabii ki ünvan <laughs> kısmı.
Evet.
<laughs> Şimdi biraz önce 3000 saatlerden falan bahsedince böyle bir şey oldum ya. Evet, çok yolum var ama olsun. Yani bir adım atarak başlıyoruz yola.
Kesinlikle.
Başka türlü olmuyor. Tabii ki ünvan almak var. Diğer bir amacım. Böyle.
Peki, çok güzel.
Podcast'i devam ettirmek var. Ne kadar çok konu, bu çok önemli.
<laughs> Evet, onu soracaktım. Bu podcast'lerin devamı var.
Ben evet çok inanan birisiyim. Bundan sonra BuCo Akademi'den katılımcılar olsun, Community'den katılımcılar olsun ya da gerçekten koçluk verdiğimiz kişilerin katılımı olsun. Böyle içeriği dopdolu bir podcast olacak. O yüzden dinleyicilerimizi bekliyoruz. 2 haftada bir planlıyoruz yapmayı.
Tabii, yani bu arada tabii yani bu podcast'in hazırlanması konusunda sevgili Aysun, sevgili Sude'ye hani çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çünkü kolay değil yani, bayağı bir emek var.
Evet, evet, evet.
Burada değil mi? Bir taraftan tabii hani burada çekimleri yaptığımız çok değerli arkadaşlar var bize destek olan.
Çok da keyifli. <laughs>
Çok da keyifli. Amacımız evet yani insanlara daha fazla insana ulaşmak.
Evet.
İnsanların hani farkındalıklarını arttırmak. Belki biraz daha böyle farklı insanları tanımalarını sağlamak. O da olabilir değil mi?
Evet, evet, evet.
Hani nasıl görüşler var, neler olabilir? İnsanlar hani bazı konular hakkında nasıl düşünüyorlar? O da güzel bir şey.
Doğru.
Ve en azından hani koçluk mesleğiyle ilgili biraz daha farkındalığı arttırmak, biraz daha dikkat çekmek de diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bir taraftan da hep birlikte öğrenmek. Ben de mesela senden birçok şey öğrendim Aysun.
Evet.
Teşekkür ederim bugün.
Ben teşekkür ederim.
Peki, yavaş yavaş sona geldik.
<laughs> Evet, sona gelelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.